Dursun götür. Al şunu da. Al onu şunu da ondan. Şunu da al önünden. Şunu da. Şunu da. Ha. Al onu da ha. Al komple al komple komple. Komple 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 hepsini. Hepsini avuçla. Ekmek yemek yok. Koy önüne. Dal bakayım. Şu koladan bir çek bakayım şu. Şundan. Al bakayım. Şundan bir çek bakayım. O bitti herhalde. Öbüründen devam et. Çek. Ha. Ha şöyle bir geğir bakayım böyle. Ah, yap bakayım. Yap bakayım. Oho Dursun. Iskaladın zamanı. Tamam yeter.
Ya bitti ya.
Tamam bitti tabii ki o kadar kola. Ona bak. Şöyle bir geğir. Ah, yap bakayım.
Ay.
<laughs> Olmadı lan. <laughs> Olmadı götür. Devam bunlar da bitecek Dursun. Hepsi bitecek bunların. Tamam mı? <laughs> Şişt, bir geğir bakayım şöyle. Ah, yap bakayım.
Ay.
Buraya bak hele. Şöyle.
Ay.
<laughs> Götür. Götür onu Dursun. <coughs> Al bunları da. Şunları da al. Hepsini. Hepsi bitecek. Duydun mu? Hepsi bitecek. Ekmek yemek yok. Soğan da yer misin? Bak soğan var burada. Devam. Devam devam. Boşalt onu da içine. Boşalt ha. Bırak çatalı matalı bırak. Boşalt boşalt. Ha devam. Dal şimdi. Limon da sık. Limon da sık. Şunlardan sık. Dal Dursun. Ha. Aferin. Aferin Dursun. Balığa da sık. Ha. Dal. Ha. Dal Dursun. Ye onu Dursun. <laughs>
Ay çok ya.
Çok değil. Daha ne birer kilodan ne olur? Daha birer kilo daha yiyeceğiz. Bu bitsin. Birer kilo daha sipariş edeceğiz. Tamam mı? Götür. Birer kilo daha yiyelim mi? Hayır hayır yiyelim. Daha yeni başladık. Dursun. Yiyelim yiyelim. Bana bak. Şişt. Bezgit mi yiyelim birer kilo? Hamsi mi yiyelim? İkişer kilo bir şeyler yiyelim. Ne diyorsun? Bana bak bakayım. Ne yiyelim? O büyük balıktan yiyelim mi birer kilo? Olur mu Dursun? Yeni başladık. Aşk olsun. Yok yok. <laughs> Yeni <laughs> Tamam. <laughs> Tamam ya sakin ya. Tamam. Tamam yemeyeceğiz tamam. Bitir onu. Bak şurada bir hamsi kalmış. Dursun bak. Ha. Bak şurada. Bak şurada. Ha. Götür onu ha. Götür. Helal olsun sana. Ay maşallah. Ha. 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 Birer kilo daha yiyelim mi? <laughs> Dursun. Yemeyelim birer kilo daha. Allah Allah. Yeseydik iyiydi ya. Ha Dursun. Birer kilo da çupra yiyelim. Ne dersin? Ha oğlum. Yer misin birer kilo çupra? Yemeyecek misin? <laughs> Doldu mu? Nereye kadar doldu? Şuraya kadar. <laughs> Afiyet olsun.
Aman.